Hocam bir de 2-3 sene önceden milli takıma gelmiş. Orada kampta arkadaşlarıyla.
Ay, ay, aynı şeyi söylüyorum. Aynı şeyi söylüyorum.
E bunu eleştirsen.
Emre Mor Türk futbol tarihi için bazı konularda utanç vesilesidir.
Max, Maxim tebrik et.
Utanmalıdır. Adı Emre, soyadı Mor. Dediği gibi Apo hocamızın birkaç yıldır milli takıma seçiliyor. Ya anası ya babası birisinden biri Türk ve utanmadan, sıkılmadan Galatasaray formasıyla hala İngilizce konuşuyor.
Hocam ben karşılaştım.
Yazıklar olsun.
O milli marşı da bilmiyordu.
Hocam ben karşılaştım.
Yazıklar olsun size ya.
Hocam ben karşılaştım biliyor musun?
O milli takımda oynuyor, milli
Bak yemin
Hiç
marşı bilmiyor.
ediyorum lan şimdi ağzını bantlarım bunu biliyor musun?
konuşamıyor biliyor musun?
Lan sen Türksün.
Hocam hiç konuşamıyor biliyor musun? Ya Türkçe var evet mehmet falan da demiyor biliyor musun? Böyle bak inan diyorum sana.
Bu hafife almadım. Şimdi bak.
Yani bilmiyorum tuttular mı ama kesinlikle kesinlikle ama Emre Mor doğal Allah vergisi yetenekleri olan bir çocuk.
Maç sonucu diye yazmayalım arkadaşlar. Onu kaldırır mısınız maç sonucunu?
Bir soru aklıma şimdi geldi.
Ha.
Ferdi'nin ve Emre'nin Türkçe bilmesi niye gerek?
Hocam
Hocam bunlar Türk ya.
Aa Sinan'a söyle bana ne söylüyorsun?
Bir dakika.
hocam bir dakika.
Şimdi bak
Sinan'a
Nerede milliyetçi
mantıken.
Sinan yazıyor.
Hocam bunlar hocam bu çocuklar Türk.
Atatürkçü Ahmet Çakar Atatürk'e ihanet ediyorsun.
Hocam bunlar Türk.
Efendim bilmesinler.
Bir müsaade.
Bunlar Türk.
Müsaade.
Ve takımda bir
Lafı
Hocam Türk düşmanlığı yapıyor.
şey söyleyeceğim sana. Türk arkadaşları
Estağfurullah.
Az sonra da aynı, birazdan da aynı.
da var. Bir ikincisi. Bir de ayrıca bunların dili.
Hocam milliyetçi değildir.
Ya bu
Birazdan ve az sonra aynı.
Hocam sana
nece konuşuyor bunlar?
Müsaade et
Şimdi
milliyetçisin.
anlatayım.
Arda'yla Arda'yla bu nasıl anlaşıyor bu
Ya dünya adamı ya dünya.
Atatürk kim diyor?
çocuk?
Atatürk, Mustafa Kemal Türkiye.
Aslında şunu söylüyorum.
Hı.
Ben ben Ferdi ve şeyin eee, Emre'nin Türkçe bilmesinin onlara bir
Numara
Emir.
fayda getirmeyeceğini niye? Niye?
Hocam ya sen nasıl
Niye?
Emir.
Atatürkçüsün?
Müsaade et.
Milliyetçisin.
Jorge Jesus zaten Portekizce konuşuyor.
Ya hocam geç onu. Takım arkadaşları var.
Bir dakika.
Az sonra ve birazdan aynı anlama
Takım arkadaşlarının
Yuh!
geliyor.
yarıdan fazlası yabancı.
Utanmasa
Ne alakası?
Birazdanı kaldırın.
Emre Mor Portekizce öğrensin diyecek.
Hocam Arda'yla Mert Hakan'la Arda'yla Mert
Yazıklar olsun. Portekiz.
İngilizce, İngilizce, İngilizce.
hocam Arda'yla Mert
İngilizce biliyor.
Daha iyi.
hocam ne Mert Hakan biliyordur ne İrfan Can biliyordur İngilizce ne Arda biliyordur.
Emre çok iyi İngilizce konuşuyor.
Onlar İngilizce öğrensin.
Hiçbirisi bilmiyor he?
Ya Emre Mor çok, çok İngilizce biliyor.
Yani bana
Ya onlar niye?
Evet, abi.
Ya ne diyorsun oğlum?
Ben
Portekiz.
Hocam onlar
dedim abi Türkiye öyle bir
Utanmaz.
ya bir sus Allah seni
Rasim.
Daha hiç konuşmadım ben burada ya.
kahretmesin ya.
Bir şey söyleyeyim mi Rasim'ciğim?
Hiç konuş. Portekizce niye öğrensin? Ahmet Çakar
Rasim'ciğim.
Öyle dedi.
Portekizce öğrensin demedi ki ya.
Ahmet Çakar'ı Atatürk'e ihanet etmekle suçladı.
Aa.
Abi, abi, abi ne olur.
İki Türk çocuğunun Türkçe bilmesine gerek yok dedi.
Rasim'ciğim.
Hayır ben bilirlerse bilsinler de o bilinmemesi çok büyük handikap değil.
Ya bunlar Türk, Türk, bunlar Türk hocam. O zaman.